Hepiniz hoş geldiniz. Damla ile Kendin Olmanın Gücünde bugün yine birlikteyiz. Ee, bugün yanımızda Ege Özgentaş var. Kendisi plastik ve estetik cerrahi uzmanı ee, ve meslekte otuz sekizinci yılında. Hoş geldiniz Ege Bey.
Teşekkür ediyorum Damla Hanım. Bu arada biraz yaşım konusunda da fikir verdiniz. <laughs> Ama hala aktif olarak mesleğimi götürmekte olan bir hekimim.
Hı hı. Hoş geldiniz. Nasılsınız Ege Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle program yapmanın keyfine varacağımı eminim.
Teşekkür ederim. Ee, estetik ve plastik cerrahi e, tabii herhalde gittikçe daha da e, talebin arttığı bir konu değil mi?
Doğru. Yani özellikle estetik lafı artan bir şekilde kullanılmaya başladı. Artık her şeyin bir estetiği çıktı. Hatta bu işin esprisini yapayım. Oto estetikçisi diye bir tabela vardı.
Evet, öyle yazıyor.
Onu her tarafta gönderiyorlar.
<laughs>
Demek ki estetik insanların ruhunu okşayan bir kelime.
Evet, kelime olarak öyle değil mi?
As- aslında ne olduğunu da bilen çok fazla insan yok, onu da söyleyeyim. Ama genellikle güzellikle eşleştiriyorlar. Şimdi Damla Hanım, insanlar hoş yaşamak istiyor. Ve bu hoş yaşamanın da bir takım kriterleri var. Bunlardan bir tanesi güzellik. Ama güzellik her şey değil. Siz de anladığım kadarıyla daha önceki program öncesi yaptığımız sohbetten bu insanların iş yerlerinde daha mutlu ve huzurlu çalışmalarını sağlayacak bir takım yöntemler geliştiriyorsunuz. Doğru mu?
Evet, yaşam içinde aslında, iş yerlerinde değil özellikle ama yaşam içinde rahat ve kolay ilerlemek için.
Yaşam. Doğru. Doğru. Çünkü yaşamımız hakikaten sadece işle sınırlı değil. Şimdi o zaman şunu düşündüm bir anda. Acaba sizin yaşam için daha verimli ve güzellikler içinde olmak için yaptığınız çabalarla benim somut olarak insanların görünüşlerinde yaptığım değişiklikler arasında acaba benzerlikler var mı? Amaçlarımız aynı mı?
Amaçlar, çok güzel bir soru sordunuz. Amaçlar aslında aynı. Yani nedir, nedir bu? Daha iyi hissetmek. Daha güzel hissetmenin yanında güzel hissetmek bize ne getiriyor? Ee, beğenilmek getiriyor. Ee, kabul görmek getiriyor. Ve aynaya baktığında kişi sanıyorum, e, ha tamam evet şimdi kendimi daha iyi hissediyorum demesini gerektiriyor. Tabii burada ne var? Ee, aynaya baktığımızda beğenmediğimiz yön, şimdi ikilikten gidelim yine tersiyle anlamaya çalışalım konuyu. Aynaya baktığımda kendimde beğenmediğim yeri neden beğenmeyebilirim? Çünkü genel geçer bir estetik kavramı var. Bir güzellik kavramı var. Bu güzellik kavramı peki neye ve kime göre oluştu ve gelişti?
Yani bu konularda anladığım kadarıyla benim bilimsel yönden verebileceğim bir cevap var ise bunu duymak istiyorsunuz. Güzellik kavramı soyut, yani tanımı olmayan bir kavram ve kişiden kişiye değişiyor bir. Yüzyıllardan yüzyıllara değişiyor iki. Hatta on yıllardan on yıllara değişiyor.
Evet, daha da hızlandı değil mi şimdi?
Daha da hızlandı. İnsanların yaşadıkları coğrafi bölgeye göre o güzellik kavramı değişiyor.
Evet, değişiyor.
Bir de ırklara göre güzellik kavramı değişiyor. Demek ki her yerin güzeli başka. Bir Afrika, Orta Afrika ülkelerinden birinde burnuna ve kulaklarına kocaman küpeler takarak, o küpelerle kulaklarını bayağı aşağı doğru indirerek ve yüzünde de kendine çok güvenen bir edayla poz vererek resim çekmiş güzel kadınların olduğu bölgeye konulan resimleri inceledim.
Evet. Hı hı.
Afrika'da bunların, yani yaşadığı toplum içinde bunların güzel olarak beğenildikleri ve insanlar tarafından arzu edildikleri kaçınılmaz.
Evet.
Yani o çok belirli. Aynı insan acaba bir New York sosyetesine girmiş olsaydı ne kadar kabul görürdü? Bambaşka bir olay.
Evet.
Onun için şöyle demişler. Güzellik bakanın gözünde gördüğü şeydir. Aslında bu İngilizce bir terimden ben Türkçe çevirmeye kalktım.
Hı hı.
Şunu demek istiyor. Her gören gözün yakaladığı güzellik birbirinden farklıdır. Onun için herkesin güzel göründüğü bir insan çıkacaktır karşısına mutlaka.
Mutlaka.
Ama biraz önce bir şey söylediniz. Aynaya baktığım zaman kendimi nasıl görüyorum?
Hı hı.
İşte bütün mesele bu. Yüzdeki yapıları, bu arada güzellik derken tabii ki kaçınılmaz olarak anatomik güzellikten bahsediyoruz.
Hı hı.
Ruh güzelliğinden filan da bahsedilebilir. Ama gerçek hayatta realist bir toplumun içerisinde nereden bakarsanız bakın anatomik yapılarımızın güzelliği ön plandadır.
Evet, çünkü bilinçaltımıza kodlanmış inançlar var. Bilinçaltımızda kodlanmış bir e, düzgün anatomi resmi var kafamızda. E, onu o yüzden de zaten herhalde e, bedeninde dismorfi olan, yani bir tarafı eksik ya da daha farklı hareket eden birini gördüğümüzde daha çok küçük çocuklar bile, benim çocuklarım da öyle, gösteriyorlar ona ne olmuş diye. Çünkü e, ben onlara hiçbir şey öğretmedim bununla ilgili ama bilinçaltında kafalarında normal olan anatomi var. O onun dışına çıkan her şeyi işte o yüzden anormal kabul ediyoruz.
Çok hoşuma giden bir giriş yaptınız.
Güzel kavramı var beynimizde diye. Peki sizce, vücut olarak kastediyorum, yüzü görünmeyen bir kadının vücudunun güzel görünmesi neye bağlı?
Hı hı. Hı hı.
Yani ben bunu erkek gözüyle biliyorum.
Hı hı.
Ama kadınlar kadın gözüyle vücutları nasıl olursa kendilerini güzel görüyorlar. Bir de bunu duymak istiyorum.
Çok kişisel bir soru sordunuz ama genel olarak düşünürsem, e, e, daha çok herhalde e, oran bakıyoruz.
Hayır, genel kadın. Evet, doğru.
Oran ve orantı.
Ben size bir örnek vereyim. Bütün erkeklerin dünyasında e, güzelliği belirtmek için yapılan bir hareket vardır.
Evet, hareket var. Kum saati.
Çok güzel belirliyor bunu. Bütün programlarda bundan bahsediyorum. Hakikaten çok önemli. Yanlardan hafif ortaya çıkacak kadar gelişmiş ama çok büyük olmayan memeler, özellikle çok ince bir bel ve ondan sonra da o belden sonra dikkati çekecek kadar dolgun bir kalça. Şimdi zamanımızda bir zayıflama modasıdır çıktı. Ve sonunda hani dümdüz inen bedenler ortaya çıktığı zaman bunun bazı insanlar kabul göreceğini zannediyor.
Evet.
Halbuki bu tamamen yanlış. Moda neyi gösterirse göstersin, şu anda dünyadaki bütün kıtalarda yapılmış bir takım araştırmalar şunu gösteriyor. Bir erkek kendine neslini devam ettirecek bir kadın seçecek ise bu kadını dolgun memeli, ince belli ve dolgun kalçalı bir kadın olarak seçiyor.
Hı hı.
Oranlar dediniz. Hatta bunun da oranını vereyim. Belin çevresini ölçüp bir de kalçanın en geniş yerini ölçtüğünüz zaman belin kalçaya oranı sıfır altı veya daha altında olmalı.
Hı hı.
Şişmanlıkla alakası yok bunun.
Evet, hiç.
İnsanlar zannediyorlar ki iri kalçalar hoş olur. Hayır. İri kalçası olan birinin beli de kalınsa hiç de hoş görünmez. Ve erkekler tarafından da arzu edilen bir görüntüye sahip olduğunu iddia edemez. Zayıf olan bir insanın kalçasının çok geniş olması mümkün değil zaten. Ama o kalçaya göre dikkati çekecek kadar dar bir beli var ise işte bu göze hoş görünüyor.
Hı hı.
Şimdi biz bunlara ne kadar etki edebiliyoruz? İnsan vücuduna belli ölçülerde etki ediyoruz hakikaten kayıplar dışında.
Hı hı.
Yani eğer ortada bir kayıp var ise hakikaten bazen elimizden çok az şey geliyor. Ama insan vücudunda şekilleri veren kıvrımların en önemli özelliği bunların genel olarak deri altındaki yağ dokusu tarafından ortaya çıkartılmış olmaları.
Oluşmuş olması.
Mesela bir meme dokusu aşırı büyükse, bakın her zaman çok iri meme çok güzel görüntü anlamına da gelmiyor.
Asla değil.
Yani kişilerin vücutlarının eniş, genişliğine göre o memenin oranı beyinde bir hesap yaptırtıyor.
Evet.
Çok büyük memeler var ise biz plastik cerrah olarak bu memeleri küçültüp güzel bir şekil verebiliyoruz.
Hı hı.
Tam
Kadınlara da bayağı bir yük yapıyor iri memeler.
sağlık tarafını bir tarafa bırakıyorum.
Sırt ağrıları, evet. Hı hı.
Tabii ama bakın iri memenin küçültülmesini eğer bir hastalığın düzeltilmesi olarak alıyor iseniz memeyi tutarsınız, çat ortasından kesersiniz, dikersiniz ve sonunda yarı büyüklükte bir meme olur.
Hı hı.
Ama bunun bir de göze hoş görünmesi lazım.
Estetik olarak.
İşte o hoş görünümü de yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Yani sadece küçülmesi yetmez. Onun güzel kabul edilebilecek bir görünümde kendini göstermesi lazım. Bir meme nasıl güzel görünür? Bir, şekli koni şeklinde olmalı. İki, meme başı dediğimiz çocuğun emdiği bölge memenin altında ama uygun bir bölgede olmalı. Biz bunu kabaca memenin altındaki kıvrımla aynı hizada olmalı diye değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı.
Bunun ölçüleri de var tabii.
Evet.
Yani genelde biz hastanın boyuna göre şu klavikula dediğimiz ne diyelim ona, köprücük kemiği.
Köprücük kemiğini.
Köprücük kemiğinin tam böyle boyuna yakın kısmından mezurayla meme başını örter, ölçerseniz hastanın boyuna göre on yedi on altıdan yirmi ikiye kadar boyuna göre bu mesafe makuldür.
Hı hı. Uzayabilir. Hı hı.
Ama orta boylu bir kadında siz bunu yirmi altı santimetre ölçüyor iseniz bu meme güzel görünmez.
Evet.
Çünkü iri bile olmasa en azından bunun sarkık olduğu anlamına gelir. Bir de simetrik olması lazım memelerin. Demek ki meme küçültürken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Çok basit bir sağlık ameliyatının çok ötesinde bir ameliyat, meme küçültme ameliyatı. Yani ciddi bir estetik ameliyat. Her ne kadar sebebi sağlığı daha rahat hale getirmek için yapılsa da, yalnız şunu da söyleyeyim, yani iri memeden insanlar ölmez. Tamam, sırt ağrıları olur, kamburluk olur, ense ağrıları olur.
Görüntüden hoşlanmayabilir kişi.
Görüntüden hoşlanmaz, üstüne giydiklerini yakıştıramaz ama büyük memeleri olan bir insan da ölmez.
Evet, istediği gibi görünmez.
Ölümcül bir hastalık değil.
Hı hı.
Ama biz bunu gene de tedavi ediyoruz.
Evet.
Sadece boynu ağrımasın diye değil.
Hı hı.
Kendine olan güveni, yani özgüveni geri gelsin diye.
Evet.
Herhalde özgüvenin bizim yaşamımızdaki, içsel yaşamımızdaki önemini siz benden daha iyi irdeliyorsunuzdur. Özgüven olmadan bir insandan neleri yapamaz?
Ee, özgüven olmadan yaşamda hiçbir harekette bulunamayız aslında. Bulunuyormuş gibi görünürüz, yaşıyor gibi görünürüz ama gerçekçi değildir, gerçek olmaz. Ee, gerçeklerden de konuştuğumuz zaman dediğiniz gibi kıtadan kıtaya, kültürden kültüre her türlü değer değişiyor. Ee, yani sadece görüntü ve güzellik anlamındaki değerler değil, aslında her türlü değer değişiyor. İşte aileye olan bağlılıkların seviyesi değişiyor. Kişinin kaç yaşında aileden özgürleşeceği bu yaş değişiyor. Bununla beraber de tabii ki kişinin kendini algılayış biçimi de değişiyor. O yüzden bizim gibi toplumlarda daha ailesine bağımlı bireyler ve daha çocuk bilincinde bireyler görürken başka kültürlerde daha çabuk özgürleşmiş, yaşamda daha hızlı, yetişkin olarak ilerleyebilen bireyler görebiliyoruz. Ancak nereye gidersek gidelim, bu bizim gerçekten bilinçaltımızda var. Daha iyi görünmeye çalışmak. İşte dediğiniz gibi Afrika'nın bir kabilesinde de güzellikle ilgili bir algılayışı var. Bize göre ya da işte başka toplumlara göre çok ilkel algılanabilir yaşayış şekilleri ama her yerde bununla ilgili bir e, inancımız var, bir çabamız var güzel olmakla ilgili. E, şimdi de işte dediğiniz gibi zaman içinde de bu değişiklik gösteriyor. Şimdi de e, bu işte kum saati dediğimiz vücudun daha fazla e, beğenilir olduğu daha çok kabul edilmeye başladı. Bir dönem işte o çok anoreksik mankenleri gördüğümüz gibi şimdi daha farklı gerçekten e, kadın bedenine en uygun halde, nasıl diyeyim, e, kadın bedenini bir de niye öyle algılamak istiyoruz? Çünkü nedir ilk kodumuz bizim? Üremek.
Üremek.
Evet, üremek için de işte bir erkeğin olması gerektiği e, güçlü, işte avcı olan e, erkeğin bir bedeni var. Bilinçaltımızda hepimizde var. Aynı zamanda evde o derleyen, toplayan, çocuklara bakan, e, içerideki işleri halleden o anaç kadının da bir vücut şey, şekli var. E, o yüzden bilinçaltımızın kodunda herkes aslında kiminle eşleşiyorsa ona göre eşleşmeye çalışıyor.
Çok doğru söylediniz Ceylan Hanım. Bu konuda gerek psikiyatri bölümü, gerek sosyoloji bölümü, gerekse plastik cerrahlar uzun uzun araştırma yapmışlar. O kadar ilginç ki beden, bir erkek neden acaba karşısındaki kadının o görüntüde olmasını istiyor? Bunu kesinlikle bilinçaltımız bize emrediyor.
Evet.
Ve yapılan bir araştırma, gerçi başka araştırmalarla doğrulanmadı ama çok dikkat çekti. İngiltere'de e, sosyal Sistem, sosyal sigortalar sistemi tedavi ettiği kadınlar üzerinde yaptığı bir dosya toplamasında şunu görmüş. Vücut ölçülerini almışlar. Bu bel kalça oranı düşük olan kadınlar. Ne demek? Kalça dar, bel geniş.
Bel kalın. Hı.
Bu kadınların daha doğurgan olduğunu, daha sağlıklı çocuklar doğurduğunu ve hatta daha akıllı çocuklar doğurduğunu bulmuşlar.
Hı.
Bu tabii ölçülere uymayan kişiler tarafından büyük bir e, itirazla karşılandı.
Hı hı.
Ne demek yani benim ölçülerim böyle değilse benim çocuğum akıllı olmayacak mı?
Hı hı.
Sonra bu konuda yapılan başka çalışmaları örnek göstermişler. Bakın bunlar ispat edilmedi. Ama şu bir gerçek. Beyin özel olarak bazı yağlara ve kolesterol türevlerine ihtiyaç görüyor.
Evet.
Ve beyni oluşturan bütün bu yağlar tamamen annenin dokusundan gidiyor. Bu ister kız çocuk olsun, ister erkek çocuk olsun. Yani doğmakta olan bir cenin beynin tamamını anneden gelen yağlardan alıyor.
Evet.
Bir başka çalışma daha şunu gösteriyor. Bu beyin için gerekli olan yağlar genel olarak bizim basen dediğimiz bölgede toplanan yağlar. Ve bir anne diyetle buradaki yağları yeterince yerine koyamıyor. Onun için doğuştan annenin baseninde, daha doğrusu doğuştan genetik kodlamayla üreme çağına geldiği zaman anne vücudunda biriken yağ miktarı belli ve siz şişmanladığınız zaman oraya beyin için gerekli olan yağlar birikmiyor. Beyine gerekli olmayan yağlar birikiyor ve aynı zamanda bu belde de birikiyor ve bu oran ortadan kalkıyor ve beyine gitmesi gereken yağları teknik terimler içine girmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani omega bilmem kaç falan diye basitçe anlatmaya çalışıyorum.
Olur. Basitçe anlatalım. Evet. Hı hı.
Bir anne bebeğinin beynini geliştirecek yağları üreme çağında vücudunda taşıyor.
Hı.
Ve bunlar annenin kodlarıyla buraya yerleşiyorlar.
Evet.
Ve anne her doğum yaptığında bu yağlardan bir miktarını feda etmek zorunda kalıyor. Vücut bunları tamamen yerine koyamıyor. Kısmen yerine koyuyor. Onun için şöyle bir teori de ortaya atmışlar. Ama tabii ispatlanmamış.
Annelerin genellikle ilk doğan ve başlangıç çocukları daha zeki oluyor. Sonradan doğan çocuklarında da çok ufak bir zekada öbürlerine göre eksiklik olabiliyor. Yani geri zekalı doğuyor diye almamak lazım bütün bunları.
Hı hı. Nispeten, ilkine nispeten
Nispeten ilkine göre şey oluyor. Bu tabii önemli bir olay. Ve en önemli vurgulanan şey de anne bunu diyetten aldığı bir takım maddelerle o beyine gidecek olan yağları yapamıyor diyorlar.
yerine koyamıyor. Hı hı.
Bu genetik olarak annenin yapısında.
Hı hı.
Onun için beli dar ama baseninde yeterince yağ olan anneler daha iyi anne oluyor diyorlar.
Hı hı.
Ama erkekler bunu nereden anlıyor? O da apayrı bir mekanizma. Zaten vücuttaki mekanizmaların o kadar azını çözmüş durumdayız ki tıp çok ilerledi, her şeyi artık yapacağız deniyor. Ama daha emekleme çağının daha başındayız.
Ama hayır. <chuckles> Evet. Evet.
Ee, galiba zamanımız doluyor.
Zamanımız az kaldı ama şöyle diyebiliriz. Modern tıp, e, modern tıp dediğimiz kavram zaten herhalde e, zaten çok da uzun bir geçmişi olan iki yüz yıldan mı bahsedebiliriz? üç yüz yıl ne kadar diyebiliriz modern tıp için?
Şimdi bu modernliğin ne anlama geldiğine bakıyor. Ama şunu söyleyeyim. İnsanlar bir yerler kesildiği zaman buranın iyileştiğini öğrenmişler.
Hı hı.
Ve bir yerleri iyileştirmek için de bazen o bölgelerde bir takım kısımların kopartılarak yandaki kısımları yan yana getirilerek işte oranın onarılabileceğini düşünmüşler. Eski e, bir takım çizimlerden, şimdi onlara gravür mü deniyordu, bir şey deniyordu.
Hı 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 hı.
Bu İslam'da resim yasak olduğu için bu yapılan çizimlerde bakıyorsunuz binlerce, bin yıl önce kızgın demirle dudaktaki yarığı dağlayarak oranın yara olmasını, sonra da o yaranın kendi kendine yapışmasını denemişler.
Tamam, evet.
En az bin yıl önce Hindistan'da burnu kesilen bir insana yeni bir burun nasıl yapılır alından et döndürerek onu bulmuşlar. Ki o zamanlar düşünebiliyor musunuz? Ne anestezi var, ne doğru dürüst alet var.
Evet.
Tabii bu konular uzun.
Hı hı.
Ama insanlar bin yıldan beri, hatta birkaç bin yıldan beri özellikle tıp ve sağlık üzerinde çalışıyorlar. Ama bu tamamen sınama yanılma yoluna.
Evet.
Birisi bir şey deniyor, olursa aa bunu yapın, olmazsa sakın bunu yapmayın olarak gidiyordu. Şimdi yavaş yavaş insan nasıl ortaya çıkıyor? Bunun sırlarını çözmeye çalışıyoruz. Çözülecek.
Evet ve inanıyorum.
Çözüldüğü zaman neler olacak bilmiyoruz.
Evet, inanıyorum hani benim gibi düşünen ve benim gibi eğitimlerle e, hayatında yol alan kişilerle e, tıp e, daha çok bir araya gelecek ve dünyada bunun örneklerini de görmeye başladık aslında.
E, o zaman gerçekten e, bu konuda hizmet etmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü hep sanki şu an bir tarafı yarım kalıyor gibi. E, daha işte bütüncül tıp dediğimiz belki de o şekilde daha net bir şekilde anlaşılacak ve ortaya çıkacak. Ege Bey, bu programın sonuna geldik ama devam edelim istiyorum. E, çünkü daha yarısını bile konuşmadık. Konuşacak çok fazla şey var. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hakikaten keyifli ve zevkli bir sohbet oldu. Tabii bu gelecekte olmasını beklediğimiz şeylerin belli bir süre içerisinde tartışılması mümkün değil. Çünkü gelecekte inanılmaz şeyler olacak.
Evet.
İnşallah biz de bunların bir kısmını görürüz.
Evet, umuyorum. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda yine Ege Bey'le birlikte olacağız. Sohbetimiz devam edecek. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.